Bugün size arkadaşlar bir deney yapacağız. Şekeri gazoza atacağız. Bugün yanımda kuzenim var. İlk sen beni çek, sonra Sefa'nınkini çekeceğiz. İlk sen beni çek. Bir dakika gel. Gel buraya.
Geldim.
Gel bu çöpe gel, çöpe. Gel. İşte arkadaşlar. Neden olmuyor? Aha. Aha geliyor. Ha bu sefer olmadı. Bu sefer sadece küçük bir tıs. Arkadaşlar Sefa'nınkini görün bir de. Şimdi Sefa'nınkine geçiyoruz. Bunu da sadece tısladı. <laughs> Gel.
<laughs> Hadi al tut.
Tamam al.
Evet arkadaşlar şimdi benim. Gel çöpe. Kareyi bütün atarsak olur herhalde.
Aynen aynen.
Ve şimdi. Bu ne? Oo geliyor. <laughs> Geliyor.
Yapma yapma öyle.
Salla.
He, yine niye olmadı?
Bunda hiçbir şey yok.
Arkadaşlar bir tane videoda tekrar deneyeceğiz. Aa, İklima geldi. <laughs> Videodayız İklima. Bir şey söylemek ister misin?
Yürü git.
Arkadaşlar gazoz deneyimi olmadı. İkinci bölümde tekrar deneyeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.